Sen istersen alışverişe başlayabilirsin.
Tamam canım. Kızlar hadi kalkın sabah oldu. Güneş doğdu. Ya anneciğim ben biraz daha uyusam olmaz mı? Hayır Chelsea'cığım. Hadi kalk. Bugün size çok güzel sürprizlerim var. Biri sürprizden mi bahsetti? Hemen de kalkayım o zaman. Nasıl da kalktın işte. Chelsea hadi kalk sen de. Tamam anne ben de hemen kalkacağım. Kalktım işte ama sanırım Azra uyanmadı. Azra, Azra uyansana tatlım.
Ah kalkıyorum hemen kalkıyorum. Anne anneciğim ama benim ödevim var. Birazcık piyano çalışmam lazım.
Tamam kızım hadi kahvaltıdan önce birazcık çalışabilirsin. Anneciğim ben de birazcık çizgi film izleyebilir miyim? Tamam kızlar hadi size çizgi film izleyin. Ben de kahvaltıyı hazırlayacağım. Hazırlayınca size seslenirim. Tamamdır anneciğim. O zaman sen hazırlayınca bizi çağırırsın. Hep aynı çizgi filmler, hep aynı Chelsea. Artık bunu değiştirsene ya. Ben hiç bunu sevmiyorum. Ya ne yapacağım ben? Ben bu çizgi filmi izlemek istemiyorum diyorum sana Chelsea. Tamam kardeşim. O zaman birazcık Azra'yı dinleyelim. Azra baksana piyano çalıyor. Azra, Azra bize bir piyano çalsana tatlım.
Tamam tamam çalıyorum hemen ablacığım. Beğendiniz mi?
Ben çok beğendim Azra. Ben de çok beğendim kardeşim. Bu nasıl da güzel bir piyano çalmak. Bana da öğretsene Azra.
Ö, Ben öğretemem. Gel öğretmenimden öğren. Gel öğretmenimden öğren ya.
Tamam tamam. Anneme söylerim ben de gelirim kardeşim.
Hadi kahvaltı yapmaya gidelim ablacığım.
Hadi kızlar kahvaltı zamanı. Kızlar hadi kahvaltıya gelin. Tamam anneciğim biz de geliyorduk zaten.
Tamam tamam bitti piyanom. Geliyorum anneciğim geliyorum hemen.
Kızlar yine mi uzandınız ya? Hemen yemek yedikten sonra neden uzanıyorsunuz böyle?
Anneciğim benim karnım ağrıdı birazcık. O yüzden dinleneyim dedim.
Tamam kızlar. Anne anne neredesin? Odadayım Chelsea. Tamam anne geliyorum geliyorum işte. Azra ya yine mi benim yatağımda uzandın? Kalk diyorum sana kalk.
Abla karnım çok ağrıdı. Hemen buraya uzanmak istedim. Karnım geçince kalkarım olur mu?
Ya tamam olur ama ben sana demiyor muyum benim yatağımda uzanma diye. Bak örtüyü bozmuşsun. Ben o kadar düzeltmiştim Azra.
Annem düzeltir tekrar. Özür dilerim abla. Anne anne senin bize sürprizin neydi anneciğim?
Hmm, demek sürprizi merak ediyorsunuz kızlar.
Evet evet anneciğim.
Evet anne evet çok merak ediyoruz. Ama sürpriz söylenmez ki. Hadi siz hazırlanın. Ben de sürprizimi hazırlayayım. Dışarıya çıkalım.
Anne anne ne olur söyle. Bak karnımın ağrısı daha çok artıyor. Söyler misin söyler misin?
Tamam tamam hadi söyleyeceğim. Pikniğe gideceğiz kızlar bugün.
Aa gerçekten mi?
Anne anneciğim çok mutlu oldum.
Topumu da getirebilir miyim?
Anne ben de topumu götüreceğim. Kızlar birlikte oynarsınız. Hem de piknikte balık
Anne!
Ay.
Gerçekten mi?
Çok mutlu oldum, çok mutlu oldum. Ben de tutacağım, ben de, ben de.
Ben çok severim anne balık tutmayı. Tamam hadi gidelim hadi gidelim hemen hemen gidelim.
Hayır kızlar, şimdi gitmeyeceğiz. Öncesinde ben babanızla birlikte alışverişe gideceğim. Daha sonra pikniğe gitme zamanı.
Tamam anneciğim olur.
Hadi o zaman biz bir alışverişe gidelim de eşyaları tamamlayalım. Sonra da gidelim. Tamam anneciğim.
Biz de sana yardım edebilir miyiz sonra mutfakta hazırlıklar için?
Tabii ki de edebilirsiniz. Teşekkür ederim kızlar. Sizi o zaman çağırırım. Tamam anne. Tamamdır anneciğim.
Barbie, ben arabayı yanlış yere park ettim galiba. Şimdi ceza yazmasınlar bize. Ben gideyim doğru yere park edeyim. Sen istersen alışverişe başlayabilirsin.
Tamam canım. O zaman ben manava gireyim. Sen de yanıma gelirsin.
Tamam, yetişirim ben sana. Hadi görüşürüz.
Tamam. Sepeti de böyle önüme alayım. Ay neler yapsam acaba bugün piknikte? Mangal yapacaktım. Ken bunu söylemişti. O zaman birazcık mangal için tavuk ve et alayım. Hem kızlar da bayılır. Çok sağlıklı etlerimiz ve tavuklarımız. Ay başka ne alsam mangalın yanında neye gider acaba? Hmm, Salata salata. Salatalık için yani salata için birazcık malzeme alayım. Hı, Buradaymış işte salata için malzemelerimiz. Acaba ne alsam ya? Ay etleri de kasaya bırakıp geldim. Sepetim çok ağır olmasın. Şimdi salata için malzemelerimi almaya geçebilirim. Marul alayım. Havuç alayım. Bunu burada kalsın. Havuç. Aa çocuklar armut da severdi. Armut da alayım. Yemekten sonra yerler. Başka ne alsam ya? Aa biber unuttum. Biberi de alayım. Tamam. Şu arkadaki küçük sebzelerden de almak istiyorum. Ben bunları yine kasaya götürüp geleyim. Şuradaki küçük meyve sebzelere bayılıyorum ya. Bunların tadı da çok güzel oluyor. Şu küçük biberler harika. Hem tatlı da çocuklar da rahatça yiyebilir. Salataya da çok yakışıyor. Bir tane yetmez ama şu aşağıda bir tane daha biber alalım. Bu havada da karpuz çok iyi gider. Hem göl kenarına gideceğimiz için önce suya koyarız. Buz gibi bir karpuz yeriz. Hemen karpuzumu da sepetime koydum. Ah, Azra çileği çok seviyor. Ona çilek alayım. Tamam, çilekleri de koydum. Aa, Chelsea'cim portakala bayılıyor. Yemekten sonra o da portakal yer. Ece de kirazı çok seviyor. Kiraz da alalım. Ken de börtlene bayılır. Özellikle bana pikniğe giderken börtlen almayı unutmayalım dedi. Hepsini aldığıma göre artık alışverişim bitti. Aa dur dur arkada bir şey görüyorum sanki. Aa burada makaron varmış. Çocuklar bunlara bayılıyor. Hemen şu makaronları da alayım. Aa dondurma da var. Ama Dondurma şişimden alsam gidene kadar erir. Yok yok almayayım en iyisi. Tamamdır ben artık bunları ödemeye geçebilirim. Ödediğime göre artık eve gitme zamanı. Ken hadi gel bunları da taşımama yardım et.
Hemen geliyorum.